Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün biber dolması yapıyordum. Dedim ki tarifini çekeyim. Daha önce herhalde vermedim diye hatırlıyorum. Yani kanalımda böyle bir tarif vermedim diye. Bunu çekeyim dedim. İlk önce normalde şu şekilde kesenler de var. Şöyle sonradan üstüne kapak gibi koyanlar. Ben içine yani kapak olarak domates kullanacağım. O yüzden sadece iç tarafını şu şekilde oydum. İçinin şeyleri gördüğünüz gibi duruyor ama ben bu şekilde yıkadığım için içini de güzelce yıkıyorum. Hiçbir şey kalmıyor. Ben bunun içini çiğden yapıyorum. Kimisi pişirip yapıyor. Bu arada ben etsiz, kıymasız yapacağım. Çünkü ben öyle sevmiyorum. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, şu şekilde güzelce içlerini yıkadım. Ve altlarına şurada gördüğünüz gibi şöyle hafif bir yer kesik attım. Siz böyle çatalda şey yapabilirsiniz. İçine biraz su girmesi için, yani içindeki pirincin güzel bir şekilde pişmesi için. Şimdi bir su bardağı pirinç kullanacağım. Pirinci hem yıkayacağım hem de bir 10 dakika suda bekleteceğim. Evet, bu kadar yeter mi acaba? Biraz daha alayım. Hemen hemen bir buçuğa yakın pirinç kullandım. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu yıkayıp biraz da suda bekleteceğim. Evet, bu şekilde bir 5-10 dakika dinlendireceğim. Evet arkadaşlar, şöyle bir soğan doğrayacağım içine. Evet, içine doğradığım soğanı ilave ediyorum.
Şöyle bir domates salçası koyacağım. Ve çok az şu şekilde şöyle biber salçası ilave edeceğim. Şöyle yarım bir tavuk bulyon ekleyeceğim arkadaşlar. Şu şekilde ezerek koyuyorum. Evet, zararlı ama diğer türlü de çok yavan oluyor bence tadı. O yüzden çok az da olsa ilave ediyorum. Biraz tuz ilave edeceğim. Şu şekilde. Biraz pul biber. Biraz karabiber. Bir tatlı kaşığına yakın yani arkadaşlar hepsinin ölçüsü. Biraz kırmızı toz biber ekleyeceğim. Ve biraz da kimyon. Biraz sıvı yağ ekleyeceğim. Güzelce karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yarısına gelecek kadar pirinçle dolduruyorum. Bu kadar.
Evet arkadaşlar, başka bir tencereye aldım. Çünkü onda bayağı bir boşluk kalmıştı. Şu şekilde domates dildim ve içlerine kapak yapıyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar, üstünün sosu için yine o yarım kalan bulyondan çok az ekleyeceğim. Şu şekilde. Domates salçası koyuyorum. Şöyle. Bir dolu yemek kaşığı kadar tuz ilave edeceğim. Pirince tuz atmıştık. Ona göre ilave ederseniz iyi olur. Şöyle bir tatlı kaşığına yakın koydum. Şimdi bunu sıcak suyla biraz açacağım. Bunu da ezeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yarısına kadar su koydum. Sıvı yağ döküyorum arkadaşlar. Şöyle üzerinden.
Evet, şimdi kapağını kapatıp kısık ateşte içindeki pirinçler ve biber pişene kadar pişireceğim arkadaşlar. Daha sonra size ne kadar sürede piştiğini söylerim. Evet arkadaşlar, toplam yarım saat orta ateşte pişti. O zaman benim videom buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.